Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte ilk intro videomu çekeceğim. Ne yaptım lan ben heyecandan. İnşallah intromu koyabilirim başa. Yani eğer yayınladıysam koymuşumdur. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağıma karar veremedim bir dakika. Heh, şunu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar size öyle bir şey söyleyeceğim ki. Videoma artık intro koymaya başlayabilirim arkadaşlar. Eğer introlu videolar istiyorsanız daha bakın intro şu arkadaşlar.
Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is
İnşallah bunu alan bir YouTuber yoktur da mutlu olurum. Gel heh. Ya beni niye hep böyle yenilen takımlara atıyor bu oyun ya? Evet oyun bak. Oyun bile pro olduğumu biliyor. O yüzden beni hep yenilen takıma atıyor arkadaşlar.
Herkese merhaba buralar.
Abi sana intromu göstereyim mi?
Bugün sizlerle birlikte Ulaş'ın introsunu izliyoruz.
Yo.
Evet, bok gibi bir intro geliyor.
ride till I can't no more. I got the
Aa, niye kastı bu kadar ya?
Ses yok.
horses in the back.
Ses mi yok?
Horse stock is
Kimler var ki şu an? Allah! Yaklaşma lan bana, bozuk var. Ananı. Kafasından geçti. Aa, bomba olmaz. Lan ne oluyor? Aşağı gel, aşağı gel lan. <laughs> Evet, şimdi senin ağzını sıçabilirim. Adam nerede? Aa, gitti. Oh be, gitti. Yalnız benim burada olmam çok kötü oldu. O bize kırmızıdan musallat oluyordu. Şu yolları bir kapatalım beyler.
<gasps> Ne oluyor? Yamuk kulede yaşamak keyif. Ağzını kapat.
Tamam. Aa,
Şakşın. Eğer Robux'la para harcamamı istiyorsanız...
50.000 abone.
Aa! Salak ne yapıyorsun sen?
50.000 abone. Arkadaşlar bunlardan daha fazla gelmesini istiyorsunuz.
Yeni intromuz Çağdaş.
105.000 abone. 50.000 5 5 50.000 abone. Kapattım ağzımı.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam. Ama ne oluyor? Deniz abi. 90 bize saldırmıyor. Bize saldırırsan kafanı kırarım. Samdiana. Ne yaptın sen beni az önce? Oğlum neden sarılar? Sarılara gareziniz mi var?
Gel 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 Bartu atıyor. Bartu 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 gel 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 saçını göstereyim.
Ya bir dakika. Kimin?
Senin.
Oğlum benim saçımda bir şey yok ki.
Bayağı.
Aa, acıyor acıyor acıyor, yapma yapma. Oğlum. Oha kafam. Samdiana. Oha. Oh! Kafamı kırdınız. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Bak. Boost full gitti mi? Arkadaşını attı. Allah aşağı gitti. Reaction. Reaction. <laughs> Az önce kırmızılar Allah. Yukarıda da olmam lazım benim. Aşağı bile atlayamıyorum. O kadar proyum arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum yani? Atladım. Oğlum buralar hiç dokunulmamış. Dokunulmazlığı varmış buraların.
Ne?
Benim saçımı gösterecek.
Bartu. Bartu.
Bu da Çağda Ulaş'ın saçı.
<laughs>
Ulaş bu da.
Aa!
He?
Ense tıraşı oldum saçla.
Şöyle bir bağladım. Bak şöyle bağladın mı? Şöyle bağladın mı 6-0. <laughs>
Benim lastiğim nerede? Bağlamış, bağlamışken bağlayayım bari.
Dur. Bir dur oğlum, bir dur, bir dur.
Sarılıyorum.
Ha, bu da benim tasım. Ben kestim. <laughs>
Anne bize döndür de ben ne diyeyim.
Ali diyor ki ay, aynı benim gibi olmuş diyor.
Ver bir çubuğu.
<laughs> Duyamıyorum ki. Ali işte duyamıyorum.
Şöyle yap.
Ha.
Vay vay.
<laughs> Sağ ol Ali şey.
Yalnız bütün videonun içine ettiniz ya.
Nasıl çıkarmam lazım?
Abi bütün video işte.
Anlamıyorum ki ya. Ha, güneş ışını.
Kafayı azıcık güneşe.
<laughs>
Sınavdan önce gelsin.
Yok, o yapmadı. Yok, yemedi.
Şu saçını bağlıyor gibi yap. Bak.
Şimdi arayacağım da dur, gitme lan yine.
Kimi arayacağım lan?
Bu da sıfır oldu.
Ah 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 acıdı.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ben kestirmiyorum.
Bu kestirmiyor. O aynı papazlıkta duruyor.
Ben kestirmiyorum. <laughs> Ben bu acemilere elletmem bunu. <laughs>
Ama neden beni
Sen kendin.
Yok yok, canı sağ olsun onun da. <laughs> Yok.
Deniz'in ilk saçı da Bartu'nun saçı gibiydi.
Yok olur.
Biz sonra biraz kötü olunca değiştirmek zorunda kaldık.
Aslında ben yaptığım ilk yaptığım güzeldi.
Tabii tabii. <laughs>
Tabii sen bok yedin, orayı yaptırmasaydın güzeldi yani.
Hepsi güzel.
İşte benim kel oğlum, keleş oğlum.
Ya tamam ya.
Hadi önce
<laughs>
Hayatı beleş oğlum.
boyun yetsin. Önce boyun yetsin.
Tamam.
Önce boyun yetsin boyun.
He? Uzatmaz bir daha diyor. Yok çok yakıştı. O değil, o değil anne. Kel oğlum, keleş oğlum, hayatı beleş oğlum.
Of. Ya tamam ya.
Anırma anneciğim, güzel anneciğim, bir taneciğim. Videonun içine ettiniz canım benim.
Bartu. Bartu. Bartu.
Gel oğlum, keleş oğlum. Keleş oğlum. M2H bir oyun. Ah be, hayır orası kaldı sadece. Arka.
O bal koyduğum için öyle.
Orayı tamir edemezdim.
Ezme koysaydın katı olurdu.
Bartu.
Fark etmez nasıl istersen. Ya aradın mı?
Patlatıyorum. Bu da son elenme durumumuz olsun. Ya da yenme işte, ne fark eder. Yalnız onların altı daha kırık, onlar farkında değil. Şimdi bu salağı da öldüreceğim, o da farkında değil. Lan çaton. <gasps> Ben niye aşağı atladım?
Babaanne ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Saçlarımı tarıyorum. Oğlum o biliyor, ben fotoğraf attım ya. Ha doğru. Gitti bizim saçlar da böyle.
<laughs> Kızı yok ettim ya. Şurayı bir patlatabilir miyim? Oha, bıraktığım yere bak, çok iyi bırak.
Herkese merhaba prolar. Bugün sizlerle birlikte Ulaş'ın oynadığı Ulaş oynayacağız.
Ne? Aa arkadaşlar, orayı kurduğum an hepsi her şey gidecek.
Kır.
Yes!
Gitmedi.
Babaanne!
Gösterme.
Ne yapıyor? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir istiladan sonra bir daha. İstila, istila, istila. Ya siz niye videomu istila ediyorsunuz ya?
Herkese merhaba prolar.
Lan bir git!
Bugün sizlerle birlikte prolar.
Lan videom. Abi videonun içinden geçtiniz ya.
Evet.
Oo, dik durdurmuştum. Ve 3.
2, 1.
Düşmüyor ya.
Ananı düşmez.
Düşürdüm. Kırmızılar elendi. Kırmızılar elendi.
Elenmedi.
Elendi. Onların bir ölümü var artık.
Bak şimdi arkadaşlar, yürek yedim. Yürek yedim, 4 kişilik takımlara daldım. Ama bunlar 3 kişi, sorun orada. M2B, M2B, M2H, M1H. Aha ben de öldüm lan. Oğlum adamı öldürün ha, bizim başımıza bela olur. Aa! Ne dedim ben? Ne dedim ben?
Ve gitti.
Görüşürüz.
Red elendi.
Da-na-na. Bağırma. Abi videonun içinden geçtiniz ya. Oğlum ben daha güzel videolar çekebilirdim ya. Görüşürüz. Neyse adamın ismini sona getirdim.
Göstereceğim zaten.
Transfer. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kötü bir videodan sonra. Uf, nereye koydum be? Bu havada gidilmez. Düşebiliyormuşuz. Vay be. Ah, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hiçbir şey.
Hayır.
Sizleri kim seviyor? Ben seviyorum.
Ben seviyorum.
Like atmayı unutmayın. Intro bu videodan sonra başlayacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Beni de.